Ben de Erzurumlu Aşık Reyhan olarak Erzurum'dan Bursa'ya göç ettim. Göç türküsünü okuyacağım size. Erzurum'dan ayrıldım. Bazıları dediler ki Aşık Reyhan'ı Erzurum'dan çok küskün, dargın ayrılmış. Hayır efendim. Erzurum'un hiçbir küskünlük, dargınlık bir tarafı yoktur bende. Ben orada büyüdüm. O sert sulardan, sert dadaşlarla, mert dadaşlarla haşır neşir oldum. Ben de oranın çocuğuyum, orada büyüdüm. Kimseye küskünlüğüm yoktu. Ancak, ancak sanat dünyasında, sanat çerçevesindeki kişilerle bir başka bakış, bir başka ölçü, bir başka çıkmaz içine girmiştim. Biraz ipucunu vereyim. Aşık Reyhan'ı dokuz tane evlidir diyorlardı. Halbuki ben dokuz tane evli değildim yani. Bir koca karı var, bin de ben varım. Ee, bazı hikayeler gelmiş geçmişse de dokuz evli olmak demek değildir. Bunu bana bazıları mal ediyorlardı meslektaşlarım. Ben bundan olur ki ölürsem müsellede bana Aşık Reyhani dokuz evli derlerse ben de Allah'ın huzuruna dokuz evli gitmeyeyim diye Erzurum'dan göçümü çıkardım. Bir akşam vakti yükledim. Gezin düzüne indim. Geriye döndüm. Palandöken dağlarına baktım. Şehitlerin mezarı bana gitme aşık diyordu. Bu memleket senin yurdundur. Gitme diyor. Göz kırpıyordu adeta. Yıldızlar bana bir şeyler söylüyordu. Eh, elli sene yaşadığım memleketten ayrılmak kolay değildi. Elbette ona gidirem dedim. Bir şiir tutturdum. Bunu bir daha tekrar ediyorum ki, tekrar ediyorum ki Erzurumlara bu şiirim armağandır. Bu şiirim Erzurum'u çok sevdiğimi anlatır. Erzurumluyu çok sevdiğimi anlatır. Başka bir şey bilmem. Öz canımdan çok sevdiğim Erzurum, çaresiz dişimi sıktım gidireyim, gidireyim. Gafillerden darbe yedi gururum, kaderime boyun büktüm gidireyim. Vah gidireyim, gidireyim, gidireyim. Ağlayarak çektim ben de gidireyim, gidireyim, gidireyim of.
Selam olsun ecdat ile Baya Abdurrahman Gazi Habib Baba'ya. Tuz ektiler çalıştığım çabaya, emeğimi suya döktüm gidireyim. Yandım gidireyim, gidireyim. Emeğimi de suya döktüm gidireyim, gidireyim, ah, gidireyim, gidireyim. Sırtıma verdiler sitem yükünü, yel devirsin sebeplerin kökünü ya. Elli yıldır beklediğim ekini harmana dökmeden yaktım gidirem. Vah gidirem, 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 gidirem. Harmana dökmeden yaktım da gidireyim, kurban olam gidireyim. Garip ele gireyim, gidirem oy oy oy. Kırılmış sazımı astım tavana, çevirdim yönümü döndüm divana. Gurbet kelepçedir yurdu sevene, bilerek koluma taktım gidireyim. Gidireyim, gidireyim. Bilerek koluma taktım gidireyim, gidireyim. Vah gidireyim, gidireyim.
Palandökenlerin kurban sisli dumani, sisli dumani. Engininde bulamadım gümani, yar gümani. Ezanlar okundu seher zamanı, üç kez geri döndüm baktım gidirem, vah gidirem, gidirem. Üç kez geri döndüm de baktım gidirem, yar gidirem, gidirem, ah, gidirem, gidirem, gidirem. Benim canım fedaydı bin cana, bin can az gelseydi iki bin cana. Kırk sene gözyaşımı döktüm fincana, kattım kara suya aktım gidirem, vah gidirem, gidirem. Kırk sene gözyaşımı döktüm fincana, kattım kara suya aktım gidireyim, vah gidireyim, gidireyim, gidireyim. Alnımız apaçık, yüzüm karasız, buna rağmen koymadılar yaresiz. Tambura köyünden Emrah çeresi yaz, ben de Erzurum'dan çektim gidirem. Genç iken ömrümü yıktım gidirem, gidirem. Üç kez geri döndüm baktım gidireyim, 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 gidireyim.
Reyhaniyim, derdim gamım dinmedi, iftira darbesi cana sinmedi. Zeynel Horasan'a gitti dönmedi, bu da benim kara bahtım gidireyim. Vah gidireyim, gidireyim, gidireyim. Bu da benim kara bahtım gidireyim, vay gidireyim. Gidireyim ağam gidireyim.